Başlattım. Tamam. Şimdi bir fonksiyonun tersi. Normalde fonksiyonları ne yapıyorduk? A'dan B'ye tanımlıyorduk. Tersi deyince hocam bunun yer değiştirmesi B'den A'ya olması gerekiyor. Yani böyle giden fonksiyonlara ters fonksiyon diyoruz. <coughs> Bunu da F'nin üzerine eksi 1 yazarak gösteriyoruz. Yani Fx normal fonksiyonsa F üzeri eksi 1 ise ters fonksiyon olarak aklınızda kalsın. Şimdi bunun kurallarına bakalım. Hiç böyle şeylerle uğraşmayalım. Hikaye kısmıyla. Şimdi birebir ve örten bir fonksiyon. Birebir ve örten olmak zorunluluğu var. Eğer hocam birebir değilse fonksiyon birebir değilse fonksiyondur ama tersi fonksiyon olmaz. Örten olmak zorunda. Örten değilse fonksiyondur ama tersi fonksiyon olmaz. Tersinin olması için birebir ve örten olma zorunluluğu vardır. Ayrıyeten sorunun başında birebir ve örten yazar. Hocam ben bunu kullanacak mıyım? Hayır. Bunu yazmasının sebebi fonksiyonun tersi bulunabilir anlamındadır. Yani sorunun başındaki o ifadelere çok fazla dikkat etmeyin. Y eşit fx için <clears throat> x ile y yer değiştirirse, dıştaki içe, içteki dışa yer değiştirirse buna fonksiyonun tersi diyoruz. F A'dan B'ye ise f'in tersi de B'den A'yadır. Y de f'in tersinde Y'ye şeklinde fonksiyona f'nin ters fonksiyonu deriz. Birim fonksiyon ise fonksiyon ve tersini işleme sokunca da birim fonksiyonu elde etmiş oluyoruz. Mesela x artı 1 vermiş fx'e, kök x, x kare vermiş kx'e, hx'e de x artı 1 bölü 2 vermiş. Şimdi bunların tersi fonksiyon olur mu olmaz mı bir inceleyelim. Şimdi <clears throat> f fonksiyonu bir fazlası oluyor. Eksi 2'ye eksi 1, eksi 1'e 0, 0'a 1, 1'e 2 şeklinde olur. Bunların tersini alırsak bu birebir bir fonksiyondur. Örten bir fonksiyondur. O zaman tersi olur. İkincide x kare eksi 1 1'e gidiyor. 0 0'a gidiyor. 1 1'e gidiyor. Tersi olur mu? Tersinde 1 eksi 1'e mi gidecek, 1'e mi gidecek? Gördüğünüz gibi iki tane değeri varsa fonksiyon olmuyordu. O yüzden bunun tersi fonksiyon değildir. X artı 1 bölü 2'ye bakalım. X artı 1 bölü 2'de ise Burada 3 tane birebir vermiş ama örten değil. O zaman ben bunun tersini aldığım zaman 0 eksi 1'e gidecek, 1 1'e gidecek, 2 3'e gidecek. Peki 3 nereye gidecek? 3'ün gideceği bir yer var mı? Yok. O zaman tanım kümesinde boşluk oluyorsa fonksiyon olmuyordu. O yüzden tersi fonksiyon değildir. Bu sebeple birebir ve örten olursa buradaki gibi bu bir tersinin fonksiyon olduğunu görürüz. Ama diğer durumlarda birebir ya da örten olmadığı durumlarda, herhangi birinin olmadığı durumlarda tersini bulamayız. O yüzden tersi fonksiyon değildir denir. <clears throat> Burada da benzerini vermiş. Ben bunları geçiyorum. Şimdi liste biçiminde yazın demiş. Hızlıca bir bakalım. Normalde f fonksiyonu 3x artı 1. Eksi 1 verirsem eksi 2'ye gidiyor. Eksi 2'ye gidiyor. 0 verirsem 1'e gidiyor. 1 verirsem 4'e, 2 verirsem de 7'ye gidiyormuş. Yani f fonksiyonu böyle sıralı ikililer şeklinde yazarız. Eksi 1'e eksi 2, 0'a 1, 1'e 4, 2'ye 7 şeklinde. Peki tersi olduğu zaman ne olacak? Tersinde ise x ile y'nin yeri değişiyordu. Eksi 2, eksi 1'e, 1, 0'a, 4, 1'e, 7, 2'ye. Gördüğünüz gibi şurada yazılanların sadece tersini aldık. Başka hiçbir şey yapmadık. Peki kuralını bulalım derse, kuralını bulurken şunu yapıyorsunuz. Bunu x'i eşittir y şeklinde yazıp x'i yalnız bırakıyorsunuz. O zaman y eşit neydi? 3x artı 1'i y'ye eşitledim. Artı 1 öbür tarafa attım. 3x eşittir y eksi 1. Buradan x eşittir y eksi 1 bölü 3 olur. Bu f'in tersinde y eşittir y eksi 1 bölü 3 şeklinde yazılır. Ama hocam biz burada y şeklinde kullanmıyoruz x. O zaman bunu ve bunu x'e çevirdiğiniz zaman tersinin kuralını bulmuş oluruz. <clears throat> Diğer yolda bileşkeleri i olduğu için ikisini işlem yapınca x'e eşit olur demiş. Ben bu yolu yapmanızı tercih ederim. Eşittir y deyip x'i yalnız bırakıyorsunuz. Her zaman bu mu? Her zaman bu. Şöyle bir iki tane daha örnek yapalım. Şimdi sizi sıra sizde diyerekten vermiştir. Tamam. Şimdi fonksiyon vermiş. Direkt bu sıra liste biçiminde yazması size kalsın. Ben bunun tersini alacağım. Nasıl alıyoruz? X eksi 2 bölü 2 fonksiyonu eşittir y diyorum. İçler dışlar yaptım. X eksi 2 eşittir 2y. Eksi 2'yi o tarafa attım. X eşittir 2y artı 2. X yalnız kaldı mı? Kaldı. O zaman f'in tersinde y eşittir 2y artı 2 yazabiliriz. Ondan sonra bizden y'li istemiyor hocam. Y gördüğüm yere x yazıyorum. 2x artı 2 bizim ters fonksiyonumuz olur.
Ters fonksiyon olduğunu şuraya eksi 1 yazarak gösteriyorsunuz. Bu eksi 1'i yazmazsanız olmaz. Bunu unutmayın. Şimdi birebir örten bir fonksiyonda fx eşittir ax artı b ise tersi x eksi b bölü a ya da x artı a bölü b'dir. Yani buradaki işaretin tersi olur. Böyle kolaylıkla bulunabilir deniyor. Bunu bilmeseniz hocam ben bunu kural bilmiyorum. Şu eşittir y yapsam olur mu? Olur. Hep böyle yaparsanız olur. Mesela şuna bakalım. Sarı mı açık, sarı olmasın, mavi olsun. Şunu bulalım tersini. 2 eksi 3x bölü 5 eşittir y dedim. 2 eksi 3x eşittir 5y. 2'yi öbür tarafa atarsam eksi 3x eşittir 5y eksi 2. Eksi 3'e bölersem x eşittir 5y eksi 2 bölü eksi 3 olur. O zaman y gördüğüm yere x yazaraktan direkt yazıyorum. 5x eksi 2 bölü eksi 3 bizim fonksiyonun tersi olur. 2 eksi 5x bölü eksi 3. Hocam burada 2 ile üstteki arasında fark ne? Aşağıdaki eksiyi yukarı dağıtırsanız bunu elde edersiniz. Bir fark yok. O zaman kuralımız budur. Bu kuralı her seferinde uygulayın. Bileşkesi birim fonksiyon, bunu yine söylüyorum. Bunu çok yapmanıza gerek yok. Şu sıra sizde örneğini de yapalım. İki farklı yolla diyor. Ben yine de söylüyorum. İkinci farklı yola gerek yok. Eşittir y yazdım. 3x artı 2 eşittir 4y. 3x eşittir 4y eksi 2. 3'e bölersem x eşittir 4y eksi 2 bölü 3 olur. O zaman f'in tersinde y deyip bunu yazarsınız. Ben olsam x deyip direkt yazıyorum. Y gördüğüm yere x yazıyorum. Bu kadar. Şimdi bu soru. Bu soruda kolay bir yol vardır. Bak eşittir x diyerekten çözmüş. Eşittir y diyelim. X eksi 2 bölü x artı 3 eşittir y. İçler dışlar yaparsak x eksi 2 eşittir xy artı 3y. X'leri bir tarafa, kalanları öbür tarafa atıyorum. X eksi xy eşittir 3y artı 2 olur. Burayı x parantezine alırsam 1 eksi y olur. Bu 1 eksi y'yi öbür tarafa attım. 3y artı 2 bölü 1 eksi y şekline geldi.
O zaman bunu y'li değil de x'li yazarsak f'in tersinde x 3x eksi artı 2 bölü 1 eksi x oldu. Hocam aşağıdaki bulduğumuzdan farklı, aslında aynı, sadece eksiyle çarpılmış hali. Hocam bunu bulsak fark eder mi? Hayır, fark etmez. Bunu bulsanız da öbürünü de bulsanız doğrudur ikisi de. Bir sıkıntısı olmaz. Burada kolay bir yöntem vardır. O kolay yöntemi şurada göstermiştir. Onu gösterip şu üsttekini öyle yapalım. Burada kolay yöntem şudur. Fx bu şekildeyse yukarıda x'in katsayısı ile aşağıdaki sabit sayıyı yer ve işaret değiştirir. O zaman hocam şu sorunun cevabı ne olacak bakalım. Burada 1 vardı. Pardon. Şurada 1 vardı. O zaman bu 3'ü yukarı alsam eksi 3x eksi 2 bölü x artı 1 de aşağı eksi 2 diye geçer. Aa hocam bakın aynısını bulduk. Kısa yoldan da bulabilirsiniz ama kısa yolu kullanmak testlerde hızlandırır. Normal zamanda yazılıda pek kısa yol kullanmanızı istemem. O zaman şu sıra sizde, o kısa yoldan yapalım hocam. O zaman buradaki 5 ve buradaki eksi 2. Dikkat edin, bunun sıralaması farklı verirler bazen, ona dikkat edin. Katsayı yukarıda x'in katsayısı, aşağıda sabit. Eksi 2 yukarı artı 2 diye geçer. 2x eksi 1, bak diğerlerine dokunmuyorum. Yukarıdaki 5 de aşağı eksi 5 diye geçer. X eksi 5. Bu kadar. Hocam burada bir şeyler vermiş. Bu önemli mi? Hayır. Buradaki 2 bunu 0 yapan değer. Bak burada. Bu 5 ise tersini 0 yapan değer. Çünkü tersini alınca bu ikisi yer değiştiriyordu. 5'i çıkartmaların sebebi o. <clears throat> Bir fonksiyonun birebir ve örtenin en geniş tanım ve değer kümelerini bulalım diyor. Tanımsız yapan x değerleridir. Yani 3. Tanımsız yapan 3'tür. 3'ü çıkartırsam reel sayılardan 3'ü. O zaman tanım kümemiz olur. Değer kümesi her sonucu bulabilir miyiz? Bakayım her sonucu bulabilir miyiz? 3 yazınca normalde bunun tersini alıyoruz. Tersini aldığımız zaman 3x artı 5 bölü x. Yani 0 tanım değer kümesinde 0'dır sonuç. O zaman buradan da 0'ı çıkartmamız gerekiyor. Yani sonucu 0 bulamayız öyle bir ifadede. Zaten 5 bölü x dediğim zaman ben bunu artı sonsuz bulurum, eksi sonsuz bulurum ama 0 bulamam. Çünkü 0 olması için üst tarafın 0 olması lazım. Üst taraf 0 olmayacağı için 0 bulunmaz.
Şu soru. Yıldız koyuyorum. Bu sınavlarda karşılaşacağınız sorulardan. Bunun A'yı ve B'yi soruyor. A paydayı 0 yapan değer 0'dır. B ise tersinde paydayı 0 yapar. O zaman bunun tersini alalım. Burada artı 0 var. 0 yukarı gider. F'in tersinde x. 0x artı 3 bölü x artı 4 aşağı eksi 4 diye gider. Burada paydayı 0 yapan değer 4'tür. O zaman B'yi de 4 olarak bulmuş oluyoruz. Soruların mantığı bu şekilde yapılır. Burada size bir örnek vermiş. Santigrat derece ile Fahrenheit arasında böyle bir kural vardır, bağıntı vardır. Mesela saf altının kaynama noktası buymuş. Bunu Fahrenheit'e çevirmek için santigrat yerine bunu yazarsınız. F'yi bulmaya çalışırsınız. Öbür türlü F'yi bulup da yerine yazarsanız da C'ye döner. Bunu yaptığım zaman bunun ters fonksiyonunu aldığım zaman ise ters fonksiyonu da şöyleymiş. Bu da yerine yazdığımız zaman direkt Fahrenheit'ı bulmamız gereken ifadedir. Mesela kaç yazıyorduk? 2856'yı yazıyoruz. Burada yazdık. 9 ile çarpıp 5'e böleceğiz. 32 ekleyeceğiz. 5172.8 Fahrenheit çıkıyormuş bunun değeri. Yani fonksiyonlar birçok alanda birçok yerde işimize yarıyor. Daha sonra A 105 olduğunda bu fonksiyonu fx eşittir 25 eksi 4x bölü 5 diyoruz. Y a'ymış. Tamam, doğru yazdık. Bunun tersini bulmak için bunu öbür tarafa y'yi buraya yazsam 25 eksi y eşittir 4x bölü 5. 5 ile çarparsam 125 eksi 5y eşit 4x. X eşittir 125 eksi 5y bölü 4 şeklinde buluyoruz. Bu da tersidir. Tersinin a'nın 145 olduğu. A neydi? Y. Yani a yerine 145 yazarak burada 145 yazarak sonucu bulmamız isteniyor.
Diyerekten burada konuyu bugünlük bitiriyorum. Bu derslik bitiriyorum.